UEDAŞ İl Müdürü Taşkın Yıldız, yasal olarak yapabileceğimiz bir şey yok. Sadece vatandaşlarımızı uyarıyoruz. Ayrıca vatandaşlarımız için vezneler açtık. Biz vatandaşı uyarıyoruz. UEDAŞ'ın Özmerkez 1. kat 101 numaralı odadaki vezneleri, PTT tahsilat büroları ve anlaşmalı bankalar dışında hiçbir yere ödeme yapmamalarını söylüyoruz. Aksi halde vatandaşın mağdur kalacağını, bizim de bir şey yapamayacağımızı bilmelerini istiyoruz dedi.
Biz PTT ile ve bazı bankalarla bu işin yapılması için anlaşma sağladık anlamına geliyor. Bu şahısların veya bu firmaların, ne diyeyim artık isimleri bilemiyorum. Bunların bizimle herhangi bir bağlantısı uzaktan yakından yok. Bizden izin aldıkları falan da yok. Hangi semte, hangi mahalleye, ne zaman açtıkları, kapattıklarını da biz bilemiyoruz. Yani bir Balıkesir'i düşünün, ben nerede, hangi gün ne açıldığını tabii bilemem. Anlaşmalı olmuş olsaydı zaten bizimle vatandaşlarımız tabii ki mağdur olmazdı. Yani benim anlaşmam gereği ben ondan belki teminat alacaktım. Belki başka şartlar önüne sürecektim. Vatandaşım mağdur olsa bile ben onun mağduriyetini o firmadan karşılattıracaktım. Zaten en önemli nokta da bunların bizimle herhangi bir anlaşması, bağlantısının ve haberimizin olmadan böyle bir yerlerin açması ve ne zaman nerede açacaklarının da belli olmaması. Yani bundan mağdur olan telekom da var, internet var, doğalgaz var, su abonelerinin şeyler var. Yani fatura ile ödenen bütün aklınıza ne geliyorsa tamamını bunlar tahsil ediyorlar. Yani tahsil ediyorlar ama tabii ödemiyorlar.